Şu an aslında Cumhuriyet Halk Partisi kendi varlığıyla, daha önceki yayınlarda da söyledim, Türkiye'nin en az 60 ilinde Adalet ve Kalkınma Partisi karşısındaki en büyük parti. Sırf bu sayede zaten Türkiye'de 35 ilde belediye başkanlığını kazandılar. Kastamonu gibi, Adıyaman gibi yerlerde CHP nasıl belediye başkanlığını kazandı? Yani Afyon'da, Kütahya'da bunlar çok kolay şeyler değil. Ama şu da açık, Adalet ve Kalkınma Partisi olmayan en büyük parti CHP Türkiye'de. Bu da zaten çok büyük bir alan sağlıyor. Bu parti kendi içerisindeki meselelere daldığı anda ise oy kaybediyor. Ali bak şöyle söyleyeyim, yerel seçimde CHP'nin oyu %38'di. İnan makul anketlerde %28'e kadar indi aslında yerel seçimden sonra. Çünkü neden? Kemal Kılıçdaroğlu konuşmaya başladık yerel seçimden sonra biz. Ekrem İmamoğlu konuşmaya başladık. Normalleşme falan dedik böyle bir şekilde. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki insan belli değil, aday belli değildi. Cumhuriyet Halk Partisi ne zaman adayını belirledi? Ekrem İmamoğlu adayımızdır dendi. Mansur Yavaş orada ikinci pozisyona geçtiğini kabul etti. Kemal Kılıçdaroğlu arka plana çekildi ve bir anda tekrar yükseldi Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları bence. Ve şu anda biz yine kayyum tartışmasına, CHP nedir meselesine dönmeye başladık. Ve şunu da biliyorsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde de var bu. Cumhuriyet Halk Partisi kendiyle uğraşmayı çok seven. Şu an yine Tayyip Erdoğan şunu düşünüyor. Ben CHP'yi CHP ile uğraştırırsam, <laughs> CHP CHP ile uğraşırsa ben buradan çıkarım diye düşünüyor. Şu an bütün bunların ben neticede bu olduğunu düşünüyorum. Amacın bu olduğunu düşünüyorum. CHP CHP ile uğraştıkça aslında Tayyip Erdoğan'a alan açılacaktır. Çünkü şu var. Türkiye halkını az çok tanıyoruz. Bu insanlar şöyle söyleyelim, iktidarı sevsinler sevmesinler istikrarsızlık sevmeyen insanlar. Türkiye'deki insanlar. Yani bir şekilde bakıyorlar ki iktidar kötü mü? Kötü. Yani Türkiye'de iktidar iyi olduğunu çok az kişi söylüyor şu anda. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi destekleyenler bile söylemiyorlar. Yani daha önce de ifade ettik. Yani bugün Türkiye'de MHP oy verenlerin büyük kısmı MHP'li bile değil, mutsuz AKP'liler. AKP'de mutsuz olduğu için MHP oy veriyor insanlar. Ama insanlar şunu da biliyorlar. Biz kime oy vereceğiz? Yani Tayyip Erdoğan kötü, tamam. Biz kime oy vereceğiz? CHP şu an kendi iç meselesine ne kadar sokarsa Tayyip Erdoğan karşısındakini daha kötü hale, en azından halkın gözünde sokmaya çalışacaktır. Ana amacı bence budur.